Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Cemre Solmaz sevgilisi Emre Aslan da Instagram hesabından canlı yayın açtı. Ve canlı yayındayken bir takipçisi Cemre Solmaz'a şiddet görüyor musun dedi. Cemre Solmaz'ın verdiği tepkisi. Hadi hemen Cemre Solmaz'ın Instagram canlı yayınına geçelim. İyi seyirler.
Anında. Anında. Şu an yesim yok. Yayındayım. Daha sonra yiyeceğim. Oh. <laughs> İyiyim iyiyim. Devam edebilirim. Oh. Bunu yayını açmadan önce yapmam gerekiyordu arkadaşlar. Biliyorum. Ama ne yapayım? Önce yayını açtım. Hala da buna...
Evet arkadaşlar, video hakkındaki görüşlerinizi de yoruma yazarsanız sevinirim.
Zorlanıyorum. Ne yapayım? Bir şey yok, bir şey yok. Tamam, sakin olun, bir şey yok. Ay. Arkam olduğu gibi kutu. Eşyalar. Çok fena bir ortam <laughs> yaptım kendime yanlışlıkla. TikTok'tan mı yayın açayım? Gerçekten mi? Bak TikTok'tan da açabilirim. Uzun zamandır oradan da yayın açmıyorum. Hep buradan açıyorum. Arkayı görmeyin. Bir şey yok arkada. Ay. Güzel kızlar istek atsın yazmış yayınıma. Benim yayınım arkadaşlar şey mi? İzdivaç mı? Ha? <laughs> Şurana ne oldu? Şuram derken kesin buramdır. Söylenmedi hiç. Ay. TikTok'a mı geçsek? Bilemedim. Geçebilirim, geçmeye de bilirim. Arkayı görmeyin. Arkası sanki şeymiş gibi, kır bahçesiymiş gibi düşünün. Arkada sanki çam ağaçları varmış gibi düşünün. Yayına birilerini almayı düşünüyorum ama acaba bu işlemi TikTok'tan mı yapsam onu bilemiyorum. Çok sivilcen çıkmış baby neden? Bendeki <laughs> stres sende olsaydı sende de çıkardı aşkım. Yani malum çok ben ufak şeylere bile çok stres yapan bir insan olduğum için hemen cildime vuruyor. Abla şaşı bakar mısın? Bakamıyorum ki. Dur.
<laughs> Oluyor mu? <laughs> Ha? Oluyor mu olmuyor mu? Buna göre. 7000 kaç kişi? 643 kişi. Hepiniz hoş geldiniz. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şöyle daha iyi gibi lan. Değil mi? Evet, böyle daha iyi bence de. Bu ışık daha böyle daha net vuruyor gibi. <laughs> Dolabım ne zaman gelecek biliyor musun? İnşallah ayın 8'inde dolabım geliyor ve şu arkamda gördüğünüz bütün kolilerin hepsini yerleştiriyorum ve burası bambaşka bir oda haline geliyor. Ama öncelik olarak dolabımın gelmesi lazım. Bu arada kolyeyi takamamışım. Şu an fark ettim.
Evet arkadaşlar, video hakkındaki görüşlerinizi de yoruma yazmayı unutmayın.
Düşünce. Anladım.
Bu arada videoyu beğenirseniz de sevinirim.
Sultan yazmış ki TikTok'tan aç lütfen. İhsan sana neyse çık lan yayından. Aa. Dimens lansmanımız ne zaman? Bunu size story'den çok çok yakın bir zamanda bildireceğim. Ama şu anda bir şey söyleyemem. Maalesef. Sen ne yapıyorsun? Ah, uzun zaman sonra arkayı renklendirip video çektim. Garip bir şey benim için. Sanki 2019 yılından beri bunu yapmıyormuşum gibi garip bir şey diyorum ya bir de. <gasps> Ne yaptım? TikTok'a video çektim. Ondan sonra geldim buraya yayın açtım. Emre Aslan hoş geldin canım. <laughs> Merhaba yazdığın zaman yanında tikin çıkıyor bak.
Evet arkadaşlar, biraz sonra Emre Aslan odaya dal. Evet arkadaşlar, Cemre Solmaz'a burada bir takipçisi şiddet görüyor musun dedi ve Cemre Solmaz'ın verdiği tepkisi. Hadi hemen videoya devam edelim. İyi seyirler.
Şiddet görüyorsan gözünü kırp.
Olacak.
Yani gözümü ister istemez kırpacağım tabii ki de ama bu sebepten değil. <laughs> Yiğit sen de hoş geldin kral. Böyle bir akım çektim evet. Bilmiyorum ya. <laughs> CSBC etiketi kullandım evet. Ben Mavi Tikim ve Yiğit yemek yemeye gidiyoruz. Gidin. Peki. Bay bay. Ümit abi hoş geldin.
Makyajını
Evet arkadaşlar, Cemre Solmaz'ın canlı yayını hakkındaki görüşlerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Hadi hemen Cemre Solmaz'ın canlı yayınına devam edelim. İyi seyirler.
güzel yapabilmişsin. İşte bir şeyler yapmaya çalıştık. Şuraları tam dağıtamamışım ama olduğu kadar. Ha? Böyle iyi gibi. Bir gün yayında da yaparız. Bana hediye lip gloss gelmişti. Onu mu sürsem acaba? <laughs> Lacivert restoran. <laughs> Evet, burası biraz öyle. Nereye koyduğumu düşünüyorum. Bu arada bir sürü paket var açılmayı bekleyen. Onları da açmam lazım. Nanay nanay. Hacı hoş geldin. Cemre saç rengini açacak mısın? Hasretçim. Yani zaten kendi kendine yeterince açıldı bence. Bir daha bir de ben açmaya kalkıp yakmayayım. Ne dersin bir tanem? Yani diyor sanki platino. Yayında mı açalım? Paketleri mi? Olmaz ama onlara şey yapmam lazım. Hashtag işbirliği. <laughs> O yüzden açamıyorum. Yangın yeri hep buralar sayende. Yok şikayet. Abla kolyeyi nereden aldın? Bu bana bir fandomdan birinden hediyeydi. Hala takıyorum. La Liga videosu çok güzeldi.
Evet arkadaşlar, bu arada videoyu da beğenirseniz sevinirim.
Yani bence La Liga videosu bir film gibi bu arada. 34 dakika olmasından da anlayabiliyorsunuz bunu gerçi. Ama şöyle bir şey var ki izlenmedi. Demek ki insanlara daha kısa, daha masa başı ya da yayındayım şu anda.
Evet arkadaşlar, Emre Aslan odaya geliyor.
Ne oldu ya?
Sadece merhaba demek istedik ben ve Yiğit.
Ya Allah.
Ve insanlara bir gerçekten bahsetmek istiyoruz. Biz bu evde misafiriz.
Evet.
Evet.
Bize televizyon açıp gelip burada yayın açtın.
<laughs>
Bu mudur yani?
Ama ne yapabilirim ki?
Biz nakliyeci firmadan geliyoruz gibi olmadı mı?
<laughs>
Evet ya, evinizi taşıyacağız.
Abla koliler bıraktık.
Bu arada ışık bana ne kadar...
Evet.
Evet, biz senin dansçın gibiyiz <laughs> aynı zamanda. Aa, çok eğlenceli.
Hadi o zaman son 2, 3, 4. Kolay.
Kusuyorum da. Arkadaşlar çok Emre Emre dediniz de o yüzden size merhaba demek istedim.
Sen ışığı yüzüne almaya çalışmıyorsan ben adam değilim bak.
Ben gece kulübünde gibiyim ya.
Keşke yazsam da mavi tikim hani
Evet arkadaşlar, Cemre Solmaz Instagram hesabından açtığı canlı yayın böyleydi. Video hakkındaki görüşlerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Hadi hemen Cemre Solmaz'ın Instagram canlı yayınına devam edelim. İyi seyirler.
orada görsem de ben de karar versem iyi olup olmadığına falan filan. Ben yemeğe gidiyorum, var mı isteğin?
Ben gece kulübündeyim. Baksana bana bir.
<laughs> Çok iyi. Arkadaşlar buraya gece kulübü diye dalga da geçildiğine göre ben daha hiçbir şey demiyorum. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Benim TikTok videomu taklit edemezsin. Sana ilk izlettiğim TikTok videolarımdan biriydi o galiba.
Arkadaşlar evet, taklitten ban yedik.
Şey hatta piyano çaldığımı sana <laughs> düşündürten video.
Taklitlerden.
Evet, çünkü ben sana dedim ki aa piyano mu çalıyorsun? Benim en yakın arkadaşım piyanist dedim. Sen de evet ben de yani çalıyorum falan dedin.
Yalan konuştum.
Piyanist.
Yalan.
Piyanist şantör Efe Karanfil.
Efe Karanfil sen de hoş geldin.
Evet. Burada mı?
İrem Derici sen de hoş geldin.
Burada mı Efe Karanfil?
Hepiniz burada herhalde.
Efe Karanfil burada mı?
Buradadır herhal.
Okey. Hadi biz çıkıyoruz.
Hadi görüşürüz.
Varsa bir isteğin, numaram sende var. Ara. Tamam.
Bu arada gerçekten kusura bakmayın. Çıkarken kapıyı kapatın. Hadi görüşürüz.
Canın sağ olsun King.
Hadi bye.
Ama şunu bil ki biz Efe'ye gittiğimizde Efe bunu yapmıyor. Çünkü Efe'nin başka odası yok. <laughs> Hadi görüşürüz.
Salaklar.
Işığı açıyorum. Korkma.
Cem Hoş'ta çok iyi vakit geçiriyorsunuz Emre abi. Yani kral birazcık geçiriyoruz galiba güzel vakit. Bu çok mu yakın? Haber spikeri gibi mi oldum? <laughs> Poz ver. Şöyle yaklaşayım da gözlerimin mavisi <laughs> ortaya çıksın. Ay çok yakın, çok yakın istemem. Gitsin. Ay. Bakayım ne oluyor. Chat'te neler oluyor. Bu arada görmüyorum şu an. Yukarısı çok karanlık olduğu için ama yeni gelen herkes hoş geldi. Yeni takip eden herkes umarım memnun kalır <laughs> takip ettiği için. Onun dışında da eyeliner link yazmış birisi. Story'me tıklarsan görebilirsin. Story'imde eyeliner linkim var. Bugün havuza girdim çıktım bozulmadı yemin ediyorum.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olursanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.